Bu çalışmalar sonunda hiçbir altyapı sorunumuz kalmayacak.
Antalya merkez ilçeleri muhtelif kanalizasyon şebekesi yapım işi sözleşmesi imzalandı. Aralık iki bin yirmi dörtte yer teslim yaptık ve çalışmalara Fatih Mahallesi Zeytindalı Caddesi üstünde başladık. seksen kilometre iki yüzlük ve altı yüzlük çaplar arasında değişen kanalizasyon şebeke hattı yapacağız bu sözleşmemiz kapsamında. Kepez Belediyesi ile de koordineli çalıştığımız bir cadde. Belediyemizin asfalt programı var bu caddede. Belediyemiz asfalt programına başlamadan altyapımızı tamamlayıp vatandaşımızın hizmetine sunmayı planlıyoruz. beş ilçe sınırları içerisinde yirmi sekiz mahallede çalışma yapacağız. iki bin yirmi altı yılı sonunda çalışmaları bitirmeyi planlıyoruz.
Gerçekten bizim için çok önemli bir hizmet. Mahallemiz yeni kurulacak olmasından dolayı işte binaların yapılmadan bu hizmetin yapılması mahallemiz için ileriye dönük çok faydalı bir çalışma.
Daha önce kokularımız çok oluyordu mahallemizde. Herkes rahatsız oluyordu. Sineklerden geçilmiyordu. Bu proje ile koku olaraktan hiçbir şeyimiz kalmayacak artık.
Asfalt çalışması öncesi kanalizasyon altyapı çalışmalarının yapıldığından dolayı Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e teşekkür ediyoruz. Mahallemiz ileriye dönük hizmetleri görmektedir.
Böylelikle modern bir Kepez, modern bir Antalya için ilk adımlar olan altyapıyı tamamlamış oluyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.